Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Kur'an-ı Kerim kelime meali çalışmaya devam ediyoruz ki bunun e, ömrümüz boyunca sürmesi gereken bir ders, e, bir e, virt e, olması gerektiğini e, söylüyoruz. üç yüz seksen dokuzuncu sayfadayız ve e, Kasas suresinin otuz altıncı ayeti kerimesine gelmiştik. Kur'an meali nokta com sitesinden çalışıyoruz. Felemma ne zaman ki, lemma mazi fiilin başında zaman anlatıyor. Caehum onlara geldi. Evet, onlara geldiği zaman veya onlara geldiği, gelince. Musa, Musa bi ayatina ayetlerimizle yani mucizelerimizle gelince beyinatin apaçık ayetlerimizle. Kalu dediler ki ma değildir hâzâ bu illa başka bir şey sihrun bir sihirden bir büyüden başka müfteran. Müftera iftira ile uydurulmuş değil mi? İftira edilmiş yani. Uydurulmuş bir sihirden başkası değildir dediler. Ve ma ve buradaki ma yine olumsuzluk anlatıyor. Semi'na işitmedik. Ma semi'na yani duymadık, işitmedik. Bihâzâ bunu veya böyle bir şeyi fi abaina atalarımız içinde ve onlar arasında işitmedik. El evvelin önceki, evvelki atalarımız arasında böyle bir şey işitmedik dediler. Ve kâle dedi ki Musa, Musa dedi ki Rabbi benim Rabbim e'lemu daha iyi biliyor. Bu e'lemu ismi tafdil oldu. Bimen kimin cae getirdiğini, bil huda hidayet getirdiğini veya hidayetle geldiğini, e, min e, indihi kendisinin yanından, kendi katından yani Rabbimin katından kimin hidayetle geldiğini Rabbim daha iyi bilir. Ve men ve kime tekunu ait olacağını lehu onun akibetü'd-dar yani bu dünya akibetinin, bu dünyanın e, akibetinin kime ait olacağını yani iyi neticesinin, iyi sonucunun kimin olacağını da Rabbim daha iyi bilir. İnnehu muhakkak ki la yuflihu iflah olmaz, kurtulmaz ez-zalimun zalimler. Ve kâle ve dedi ki Firavunu Firavun ya eyyuhel mele'u ey ileri gelenler. Mele ne? Çevresindeki o ileri gelenler. Ma alimtu bilmiyorum. Buradaki ma yine olumsuzluk yaptı. Lekum sizin için e, min ilahin bir ilah gayri benden gayri yani benden başka bir ilah bilmiyorum.
Feevqit. Evqit bakın tutuştur. Bir ateş yak. Li benim için ya Hamanu ey Haman. Alet tîni çamurun üzerinde bir ateş yak. Fec'al ve yap li bana veya benim için e, yap. Sarhan bir kule. Evet, sarhan bakın kule yap. Lealli belki de ben ettali'u ulaşırım, varırım, çıkarım. E, ila ilahi ilahına, tanrısına. Musa, Musa'nın tanrısına çıkarım. Ve inni çünkü ben leezunnuhu zannediyorum. Kesinlikle zannediyorum onu minel kâzibin yalancılardan zannediyorum dedi. Vestekbera ve kibirlendiler, büyüklük tasladılar. Huve o yani Firavun ve cunuduhu ve askerleri. Fil ardı yeryüzünde bi gayril hakkı e, haksız yere, evet hakkı olmaksızın haksız yere kibirlendiler. Ve zannu ve zannettiler ennehum kendilerinin ileyna bize la yurceun döndürülmeyeceklerini zannettiler. Feehaznâhu biz de onu tuttuk ve cunudehu ve askerlerini fenebeznâhum ve attık onları attık. E, fil yemmi bakın yem burada ne manasında? E, deniz, e, su değil mi? Denize attık. Fenzur bak keyfe nasıl kâne olduğu akıbetu akıbeti ezzalimin. Zalimlerin akıbeti nasıl oldu? Ve cealnâhum ve biz onları yaptık eimmeten önderler yaptık. Yed'ûne çağıran, ilen nari ateşe çağıran önderler kıldık. Ve yevme ve günü el kıyameti kıyamet günü la yunsarun yardım olunmazlar. Ve etba'nâhum ve onların ardına taktık fi hâzihi dünya bu dünyada laneten bir lanet taktık. Ve yevmel kıyameti kıyamet günü ise hum onlar minel mekbuhin. E, bu bakın kökü nedir? Kabahat e, yani kab, e, kabih, çirkin. Evet, kıyamet günü çirkinleştirilenlerdendir. Bunu azaba uğratılanlar şeklinde anlayacağız. Ve lekad andolsun ateyna verdik Musa. Musa'ya el kitabe kitabı verdik. Tevrat'ı yani. Min ba'di ardından ma ehlekna helak etmemizin ardından. Yani buradaki ma olumsuzluk yapmıyor. Bakın mastar yapıyor. Helak etmemizin ardından Musa'ya kitabı verdik. El kurunel ula ilk nesilleri Helak ettikten sonra. Besaire bir e, basiret, aydınlanma olarak ve aydınlanma olan kitapları. Linnas insanlar için ve huden ve hidayet olan ve rahmeten ve rahmet olan o kitabı verdik. Leallehum belki onlar yetezekkerun düşünüp öğüt alırlar. Evet, burada sayfa bitiyor. Gelecek bölümde inşallah diğer sayfayla devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.